Üstündeki imza var ya, o imza olmadan bu işler olmaz biliyorsun. Löw'de de böyle her şey çok güzel gidiyordu.
Tabii ki.
Löw de e, finalde transfer bütçesine tıkanıldı. Yani çok net e, söyleyebilirim. Ama bugün bu saat itibariyle artık Jorge Jesus Fenerbahçe'nin bir numarası.
Evet.
Fenerbahçe'nin hedeflerinin arasında bir numara e, Jorge Jesus. Ve e, şunu söyleyeyim. Ben bir, bir haftalık on günlük daha sürecin olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu iş bu kadar kolay değil. Yani sen de birazdan ileteceksin tahmin ediyorum. İşte ekibi var, e, sözleşme detayları var.
Hı hı.
Ne zaman gelecek, ne zaman işbaşı yapacak, nasıl olacak, hangi oyuncuları istiyor filan. Böyle yani çok detaylı, teferruatlı bir konu.
Tabii.
Şimdi e, bunların hallolması için bir süreç lazım.
Hı hı.
Ama süreç başladı. Bu saatten sonra bu iş bozulur mu? Yani onunla ilgili ben evet ya da hayır diyemem. Çünkü bu iş yani yüzde doksan dokuz derim. O yüzde bir ihtimal gerçekleşir. Olmaz, bu sefer sen yüzde doksan dokuz demiştin. Niye bu kadar kesin konuştun diye tepki gösteriyorlar. Sadece şöyle söyleyeyim. Bu iş olacak gibi gözüküyor bugün bu saat itibariyle. Yarın hava değişir, o zaman başka bir şey konuşuruz.
Hı hı.
Dediğim gibi e, Jesus konusu Fenerbahçe'de e, hakikaten beklendi ama değdi noktasına geldi. Yani bu yorumu da şöyle yapayım.
Evet.
Şimdi ya acaba Ali Bey işte Löw'ü de bitiremedi, bunu da mı bitiremeyecek falan gibi böyle bir algı var ama o fotoğraf çektirilmez. O fotoğraf bir şeyler olmadıysa o fotoğraf çektirilmez.
Yani.
Onu da söyleyebilirim.
Hı hı.
Dediğim gibi resmi olarak net bir imza olmamakla birlikte çok çok yüksek ihtimal diyeceğiz artık.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin gelecek sezon hocası Jesus olacak artık. Yani bana sence İsmail Hoca ile devam edilmeli mi? Şu olmalı mı, bu olmalı mı diye soru soramayacaksın Aykut.
<chuckles> E, şimdi habercilik refleksi gereğince ben bunu sormak zorundaydım bundan önceki yayınlarda. Ama şimdi aldım artık, e, ağzımın payını aldım.
Tabii ki, tabii ki.
Bundan sonra İsmail Hoca, e, ya bu arada İsmail Hoca'nın da hakkı yenmemeli bence. Yani, e, naçizane görüşüm İsmail Hoca çiçeklerle gönderilmeli. Çünkü Fenerbahçe'yi, e, dipten aldı ve geldiği nokta ortada. Şampiyonluk potasına kadar neredeyse getirdi. O yüzden İsmail Hoca ile ilgili umarım Fenerbahçe yönetiminin de bir kararı vardır. Bu konuda tabii ki bilgi sende abi ama.
İsmail Hoca ile Ali Bey'in bir görüşmesi olacak sezon bittikten sonra. İsmail Hoca kendisine son derece geniş kapsamlı bir rapor sunacak. Yeni teknik direktöre iletilmek üzere futbolcuların antrenman performansları, sezon içerisinde yaşadıkları sakatlıklar e, gibi gelecek sezona dair planlamalarla ilgili bilgiler, fikirler, yorumlar içeren çok geniş bir arşiv bırakacak.
İsmail Hoca bunu bulamamıştı bu arada. Pereira'dan böyle bir şey almamıştı. Ama e, giderken de son hizmetini yapacak Fenerbahçe'ye.
Hadi ya.
O görüşmede ben Fenerbahçe yönetiminin, Sayın Başkan'ın İsmail Hoca'ya bir profesyonel teklif sunacağını düşünüyorum. Ne olur bu? Sportif direktörlük mü? Futbol koordinatörlüğü mü? Veya hocam işte bir şekilde kulübede sen de ol. Başka bir title bulalım. Yardımcı antrenör değil de hani daha yüksek gösteren seni bir title bulalım.
Hı hı.
Bir şekilde kulübede sen de ol denilebilecek bir teklif olabilir. Buna İsmail Hoca'nın yanıtı ne olur? Bilmiyorum.
Tabii.
Benim fikrim olumsuz olur. Bu benim fikrim ama.
Zaten bunu kendisi de ifade etti yani. Maç sonu röportajında.
Bu benim fikrim. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Benim fikrim olumsuz olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bugün Fenerbahçe'den ayrıldığı an bence en az bir beş altı tane Süper Lig takımından teklif gelir İsmail Hoca'ya.
Mutlaka. Mutlaka gelir.
Bu yüzden de o da şansını bir teknik adam olarak diyor ki benim mesleğim teknik direktörlük. Ben de şansımı teknik direktör olarak kullanmaya devam etmek istiyorum diyor. Şimdi Fenerbahçe'de kendini yeniden ispatladı. İsmail Hoca herkes bitti derken bir anda bir bakıldı, aa İsmail Hoca iyi iş çıkarıyor noktasına gelindi. Ve şimdi bugün sezon başında bir takım sat, bir takım alıp teknik e, direktör olarak bir takım alıp e, yola çıkarsa İsmail Hoca'nın başarı şansı da çok yüksek. Çünkü toplumdaki bakış açısı bile değişti İsmail Hoca. Ya ben daha önceki yayınlarda aktardım. Yani ben anket yaptım. Taraftarın yüzde elli üçüydü yanlış hatırlamıyorsam. İsmail Hoca kalsın dedi mesela.
O zaman öyleydi çünkü.
Yani evet evet yani e, ciddi anlamda İsmail Hoca'ya bir teveccüh de vardı. Ama tabii ki yönetimin kararına saygı duyacağız. Bu hiç tartışmaya açık bir konu değil.
Tabii.
Fenerbahçe yönetimi Fenerbahçe için her zaman en iyisini ister. Ee, burada da son derece kariyerli, dünyaca ünlü, e, çok değerli takımlarda görevler yapmış, değerli başarılar elde etmiş bir teknik adamın gelmesi gündemde.
Hı hı.
Ve bu da e, bence Fenerbahçe için hayırlı bir durum. Umuyorum geçmişte yaşanan işte büyük profilli teknik adamların e, zaman zaman hüsranla sonuçlanan durumları oldu işte. Del Bosque gibi, Aragones gibi, efendim e, Rijkaard gibi e, böyle durumlar yaşandı. Umuyorum Jorge Jesus'ta böyle bir şey yaşanmaz. Hocanın istediği transferler yapılır. Kampa kadar yetişir. Kampta güzel tam takım bir antrenman, e, verimli bir antrenman dönemi geçirilir.
Hı hı.
Fenerbahçe zaten hep yayınlarda da konuşuyoruz. Fenerbahçe Değerli bir kadro nüvesine sahip. İşte Crespo'su, Zajc'sı, İrfan'ı, Mert Hakan'ı, Serdar Dursun'u, Valencia'sı, Rossi'si, Kim Min-jae, Salah'ı, Serdar Aziz, Tisserand, Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Altay Bayındır. Yani baktığında Türkiye'nin en iyi kadrolarından bir tanesi bu.
Ve genç. Bu çok önemli bence.
Yaş ortalaması düşük. E şimdi e, Jorge Jesus mutlaka kendi tanıdığı, bildiği birkaç tane oyuncuyu da bu kadro nüvesine dahil etmek isteyecektir.
Hı hı.
E bu kadro nüvesine dahil olduktan sonra o oyuncular Fenerbahçe level atlayacaktır.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi bileti kovalanıyor. Çok yüksek ihtimal. Şu anda ikinci sırada Fenerbahçe. E, böyle bitirirse sezonu bir Şampiyonlar Ligi önelemesi oynanacak. Oralarda iddialı olmak isteyecektir Jesus. Oralarda oynamayı seven bir teknik adam çünkü.
Hı hı.
E, bunu isteyecektir. Buna göre bir kadro, buna göre bir takım yapmak isteyecektir. E, bunların tamamını alt alta koyduğumuzda son derece doğru ve hayırlı bir proje gibi duruyor.
Hı hı.
Umuyoruz Fenerbahçe için e, artık o bütün e, sıkıntılı dönemin geride kaldığı bir başlangıç olur. Ha, bu süreçte senin de söylediğin gibi İsmail Hoca açıkçası ne, hangi şartta olursa olsun ayrılığı zaten hüzünlü olacaktı.
Evet.
Ee, İsmail Hoca'nın ayrılığına, bugün Jesus'un gelişine sevinecek taraftarlar İsmail Hoca'nın ayrılacağını da mutlaka üzüleceklerdir. Ama futbol böyle bir şey, hayat böyle bir şey. Ee, bir şey yaşanıyor ve bitiyor ve maalesef üzülüyorsunuz. Ee, İsmail Hoca çok kısa süreliğine aldığı bu görevi e, gerçek bir Fenerbahçeli gibi müthiş bir şekilde tamamlamıştır.
Evet.
Kalan dört maçta hangi sonucu alırsa alsın müthiş bir şekilde tamamlamıştır. E, beklentinin çok üzerinde performans sergilemiştir. Ve e, ligin geri kalanında en iyi sonuçlar alıp Fenerbahçe ikinci bitirmek için de elinden geleni yapacaktır. Bununla ilgili hiçbir şüphem yok benim.
Hı hı.
E, çok karakterli bir adam, çok mert bir adam. Ve e, Fenerbahçe ile zor durumdayken, açık konuşalım, birçok oyuncusu gitmek istiyordu Fenerbahçe. Zor durumdayken alıp her oyuncusundan neredeyse, yani kadro dışılar hariç, hemen her oyuncusundan faydalanmayı, verim almayı, performansını arttırmayı başardı.
Tabii ki.
İsmail Hoca Fenerbahçe'den heybesi dolu bir şekilde ayrılıyor. C V'sine çok güzel birkaç yıldızlı bir e, şey eklemiş durumda.
Hı hı.
Bir görev dönemi eklemiş durumda. Herkes de İsmail Hoca ile ilgili hakkını veriyor.
Kesinlikle.
Yani bugün Ali Bey'in de ben İsmail Hoca ile ilgili yeni bir teknik direktör getirecek olmasına rağmen olumsuz bir şey söyleyeceğini çok ihtimal vermiyorum. Çok zor bir dönemde, hatırlayın, yönetim istifa tezahüratları yapılıyordu İsmail Hoca gelmeden önce.
Evet.
İsmail Hoca ile birlikte kesildi bunlar.
Doğru.
Birçok şeyin önüne geçti. Belki de bugün Fenerbahçe'de seçim konuşuyorduk.